Bize A, B ve C reel sayı olarak verilmiş. Buna göre A, B, C'nin işaretleri sırasıyla nedir diye soruyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda önce üzeri çift olan yerlerden başlayacağız. Burada üzerinde 2 olduğu için bu ifade tamamen artıdır. Yani A kare ifadesi pozitiftir. Şimdi pozitifle bir şey çarpılıp negatif olmuş. O zaman B çarpı C ifadesinin ben negatif olduğunu biliyorum. Bakın burada B çarpı C var yine. Burası negatifse negatifle neyi çarparsam pozitif yapar diye düşünün. A'nın negatif olması gerekir ki negatif negatif pozitif yapsın. O zaman A değerim negatif geldi. A'yı negatif verirsem negatifi neyle çarparsam yine negatif olur. Tabii ki de pozitifle. B'yi de pozitif buldum. B yerine pozitif yazarsam şurada pozitifle neyi çarparsam negatif yapar? C de negatif olur. O zaman A değerim negatif, B değerim pozitif, C değerim de negatif çıktı. Doğru cevabım D seçeneğidir.